İslam'ın sınırı, vera. Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu an şöyle demiştir. Her şeyin bir sınırı vardır. İslam'ın sınırları ise veradır, tevazudur, şükürdür, sabırdır. Vera, işlerin temelidir. Tevazu, kibirden kurtuluştur. Sabır, ateşten necattır. Şükür, cennete kavuşmaktır. İnsan için gerçek vera, gözünü haramdan sakınması, dilini yalandan ve gıybetten tutması, duyguların harama karşı korunmasıdır. İbrahim bin Ethem rahmetullahi aleyh şöyle der: Vera iki çeşittir. Farz olan vera, sakınma hususundaki vera. Farz olan vera, Allah Celle Celaluhu'na karşı her türlü kötülükten sakınmaktır. Sakınma konusundaki vera ise şüpheli işlerden sakınmaktır. Abdullah bin Mutrif rahmetullahi aleyhin şöyle dediği anlatılır. Sen iki kişiyle karşılaşırsın. Biri çokça oruç tutar, namaz kılar, sadaka verir. Diğeri ise bunları daha az işlediği halde sevap bakımından daha değerlidir. Bu nasıl olur diye sorulunca şöyle dedi. Çünkü o çok vera sahibi biridir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Namaz kıla kıla yaylar gibi olsanız, oruç tuta tuta oklar gibi olsanız, bunların faydasını ancak vera ile görürsünüz. Vera halinin belirtisi, insanın şu on farza riayet etmesidir. bir. Dilini gıybetten sakınmak. iki. Başkalarına karşı kötü zan beslememek. üç. İnsanlarla alay etmekten sakınmak. dört. Gözü haramlardan alıkoymak. beş. Dilin doğru konuşması. altı. Nefsine Allahu Teala'nın nimetlerini itiraf ettirmek. Ta ki nefsinden yana olup ucbe kapılmasın. yedi. Malını hak yolda harcamak, boş ve kötü yolda sarf etmemek. sekiz. Nefsi için üstünlük ve kibir duygusuna kapılmamak. dokuz. Vakitlerinde rükû ve secdelerine riayet ederek beş vakit namazı kılmayı bırakmamak. on. Sünnet ve cemaat yolunda istikamet sahibi olmak. Ebu Leys Semerkandi, Tembihül Gafilin, sayfa beş yüz kırk iki beş yüz kırk altı, yedi Aralık Mevlana Takvimi.